Fatih, günaydın. Haber nöbetinde kolaylıklar. Çok tatlı bir haber nöbeti bu. Çocuklar okula dönüyor. O uzun yaz tatili arasından sonra heyecan dorukta, en azından evlerde durum böyle, artık böyle son lokmalar yeniyordur. Evden çıkacaklar, okula gidecekler. Denetimler ne yönde devam ediyor? Lütfen bize denetimlerden bahset biraz.
Evet, aslında sizin de belirttiğiniz üzere aylar süren tatilin akabinde iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı bugün itibariyle başladı. Tabi haliyle polisin de denetimleri yoğun denetimlere ilişkin yoğun mesaisi de bugün itibariyle başlamış oldu. Tüm Türkiye'de okul çevrelerinde denetimler gerçekleştiriliyor. Tabi onlardan biri de yine Ankara'da şu an gerçekleşiyor diyebiliriz. Hemen biz de o denetimlerin gerçekleştiği Çankırı Caddesi üzerindeyiz. Burada Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bulunuyor. Ankara'nın merkez noktalarından biri ve merkezi okullardan biri ve bu civarda da polisler denetimlerini arttırmış durumda. Bu çerçevede aslında Ankara Çocuk Şube Müdürlüğü koordinesinde gerçekleştiriliyor. Bu denetimler okul çevrelerindeki neredeyse tüm araçlar tek tek durduruluyor ve burada genel bilgi tarama yani G B T işlemi gerçekleştiriliyor yolculara. Tabii bu, bu aslında bu denetimlerin en büyük amacı eğitim öğretim yılının daha huzurlu, daha güvenli bir şekilde gerçekleşmesini sağlamak amacıyla ekipler teyakkuz halinde. Tabii aslında yıl boyunca yine tüm okulların çevresinde bu tarz denetimlerin devam edeceğini söylemek mümkün. Bugün Ankara'da ise üç ilkokul, on iki ortaokul, doksan lise çevresinde toplam yüz beş okulla yüz beş okulun çevresinde kırk üç ekip, yüz elli personelin katılımıyla çocuk ve gençlerin korunmasına yönelik okul çevreleri ve servis araçları denetim uygulaması gerçekleştiriliyor. Bu noktada belirttiğimiz gibi biz de kameraman arkadaşım Uğur Koçak'la birlikte şu an o denetimlerin birinde, birindeyiz ve bu denetim Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin civarında gerçekleştiriyor. Tabii yine bu denetimlerde Yunus ekiplerinin de yer aldığını söylemek yer aldığını söyleyebiliriz. Zira onlar da burada yine G B T taraması da gerçekleştiriyor. Tabi burası merkezi bir konum. Civarda özellikle kafelerde bulunuyor. Etrafta okulun hemen karşısında bulunan noktalarda tabi ekipler yine bu civarda da bu özellikle işletmelerde de yine denetimlerini sıklaştırmış durumda. Özellikle yine öğrencilerin daha güvenli bir daha güvenli bir eğitim öğretim yılı geçirmesine geçirmesini sağlamak amacıyla. Tabii yine okulun giriş bölgesinde de yine hemen kameraman arkadaşım Uğur Koçak'tan göstermesini isteyeceğim. Hemen okul bu gördüğünüz arka alanda bulunuyor ve burada da ekipler okulun girişinde de yine aynı şekilde yaya olarak geçen vatandaşların da yine genel bilgi tarama yani G B T'sini Burada gerçekleştiriyor ekipler. Özellikle bu okulun bu okul civarı yoğun bir insan sirkülasyonu olduğu nokta ve ekipler bu sebeple bu civarda denetimlerine ağırlık vermiş durumda. Tabii belirttiğimiz üzere bunun en büyük amacı yeni eğitim öğretim yılında öğrencilerin daha huzurlu ve güvenli bir eğitim öğretim yılı geçirmesini sağlamakta. Belirttiğimiz gibi bugün Ankara'da olduğu gibi neredeyse tüm Türkiye'de hemen hemen tüm okulların önünde denetimler gerçekleştiriliyor. Öğrenciler artık yavaş yavaş okullara gelmiş durumda. Servislerde de yine denetimler gerçekleştiriliyor. Özellikle servis şoförlerine yönelik ve aldıkları öğrencilere yönelik yine denetimler de bu civarda, bu okullarda devam ediyor. Tabii biz de kameraman arkadaşım Uğur Koçak'la birlikte Ankara'daki bu denetimlere şahitlik ettik. Denetimler gün boyu bu noktada devam edecek diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.